Evet arkadaşlar, bugün Belinda evimizi temizliyor. Bana yardım ediyor arkadaşlar. Ben çok yoruldum. Evi de çok dağıtmış arkadaşlar. Üstüne çay dökmüştü. Koltuk kılıfımızı yıkadık. Şimdi kendisi elektrikliye verecek arkadaşlar. Ben de buraları toparlayacağım. Anneciğim çok teşekkür ederim. Bana yardımcı olduğun için çok sağ ol annem. Ama önce koltukların üstünü çek bence. Ayarlayayım mı sana? Dur bekle, onun başlığı farklı, bekle. Şu an arkadaşlar koltuğu çekiyor. Şuradan tut anneciğim. Şuradan tut. Tut. Cips falan yemişti arkadaşlar. Yerlere de dökmüş. Buraya da dökmüş. Belinda şu an koltuklarımızı çekiyor. Benim kızım olmasa ben bu işin altından çıkamazdım arkadaşlar gerçekten. Anneciğim önce koltuğu çek. Hayır, onun başlığı farklı Belinda. Hayır anneciğim, önce koltuğumuzu çeker misin? Bak anneciğim, onun başlığı farklı. Önce koltuğu buraları böyle çekeceksin anneciğim. Dur ben sana burada yardım edeyim. Arkadaşlar burada kızımın boyları yetişmiyor. Burayı ben böyle çekiyorum Belinda'ya yardım amaçlı. Bak şurada bir tozumuz varmış. Çek anneciğim. Şimdi bence burası oldu Belinda. Bence oldu. Şu koltuk yüzümüzü alalım, kılıfımızı. Bunu buraya koyalım. Anneciğim diğer koltuğu da yapar mısın? Burayı da yapar mısın anneciğim? Bir dakika, ben şu kumandayı şuraya koyayım. Bunları da alıyorum. Evet, şimdi orayı da yap. Burayı anneciğim. Hayır, gel bir. Evet arkadaşlar, Belinda hala temizlik yapmakta kararlı ve bana yardım ediyor. Anneciğim o oranın değil, o başlık koltuğun. Hadi Belinda. Ya Belinda çok güzel yapıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Evimizi tertemiz etti. Siz de annenize yardım ediyor musunuz arkadaşlar? Belinda bana çok yardım ediyor. Sağ olsun. Ama yeri çekmekte kararlı. Anneciğim koltuğu bitirdin mi? Arkadaşlar şimdi kılıfını geçiriyor. Bitti Belinda'nın oradaki işleri. Şimdi kılıfı geçiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Belinda çok güzel yapıyor. Bakın burayı yaptı. Burayı Belinda yaptı arkadaşlar. Bunu da yapıyor. Çok tatlı benim kızım. Bana çok yardımcı oluyor ev işlerinde arkadaşlar. Çok da dağınık değildir öyle. Arkadaşlar Belinda koltukları da makinayla çekti. Şimdi ıslak mendille tozlarını alıyor. Anneciğim bak şuraları alır mısın? Şuraları yapar mısın? Evet, ellerine sağlık güzel kızım. Arkadaşlar siz de annenize yardım ediyorsunuz değil mi? Belinda bana çok yardım ediyor. Belinda önce koltukları bitirelim gel. Diğer koltuğu yapmadın anneciğim. Belinda. Arkadaşlar çok yoruldu galiba. Belinda yoruldun mu anneciğim?
Evet, yorulmuş. Nefes nefese kalmış kızım ya. Yeni bir bez mi alacaksın annem? Dur vereyim sana. Dur dur dur. Dur vereyim bir tane. Bekle bekle. Bekle. Bekle, bir tane verelim sana. Bekle. O daha kirlenmeden yenisini istiyor. Al. Balonlarını da siliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Aferin kızıma. Anneciğim, şurayı da siler misin? Yerleri de sil. Evet, televizyonun tozunu alıyor arkadaşlar şimdi. Aferin kızıma. Anneciğim şurayı şurayı. Bak bak gel bir. Belinda. Bak şuraları. Anneciğim bak şuraları şuraları. Belinda. Belinda bak burayı da anneciğim. Hadi. Hepsininkini ay al, yenisini vereyim sana. Onu ver, o kirlendi. Hadi orayı yap. Diğer tarafı da yap. Bak burada da var Belinda daha. Bak o koltukta da var. Bu koltukta da var. Çok hızlısın ya. Çok hızlı iş yapıyorsun anneciğim. Yorulacaksın şimdi. Gel buraya gel. Aa, olmadı ama şimdi. Olmadı ama. Anneciğim şurayı da yapar mısın? Al. Bunu yenisini al. O koltuğunkini de sil. Aa, düştün düştün. Şapşik ne oldu anneciğim?
Gelemiş, gelemiş.
Niloya mı kirlenmiş?
Düdün de peki.
Yıkayalım mı o zaman?
Konuşa.
Bıcı bıcı yaptıralım annem.
Bizi bizi baba.
Niloya'yı mı yaptıralım?
Bizi de baba.
Getireyim mi o zaman eşyaları?
Geçi.
Tamam anneciğim o zaman.
Bizi bizi yapacağım.
Evet, sen o zaman Niloya'yı sev şimdi. Şarkı söyle Niloya'ya, ben getireyim.
Şipşi ata. Hepsi ete.
Hemen gideyim alayım da geleyim Niloya'nın şeylerini.
Şiş.
Zaten duş için şeylerini getirmiştim buraya. Suyla şampuanını alıp geleceğim. Al anneciğim, bu havlusunu şuraya koyalım, tamam mı? Yıkadıktan sonra havluya sararız, üşümesin Niloya. Havalar da soğuk çünkü, tamam mı annem?
Anne, anne çapı. Tam.
Tamam, getiriyorum hemen. Bekle anneciğim, getiriyorum.
An.
Belinda, şampuanını getirdim Niloya'nın. Dalini getirdim. Ee, Niloya Dalini çok seviyor değil mi annem? Gözlerini yakmıyormuş. O zaman bunu bırak koyayım mı? Ama ne eksik burada?
Koyuyorum.
Su.
Şu.
Su olmazsa nasıl yıkayacağız? Getireyim mi suda?
Şu.
Ama anneciğim sen de bana hiç yardımcı olmuyorsun ki. Gidip hemen suda getiriyorum. Bekle bekle. Şu şaşkına suyu da götüreyim ya. Niloya yıkayacakmış. Anneciğim getirdim suyu.
Ne?
Şuraya koyuyorum. Önce şampuan dökelim hadi Niloya anneciğim. Getir. Sen şöyle tut o zaman. Ben bir tane şam... elini getir annem. Şöyle sıkalım. Niloya'ya sür şimdi şampuanını anneciğim.
Anneme.
Evet, ellerine sür şimdi.
Sür anneciğim. Birazcık su dökeyim mi size? Su dökeyim mi birazcık?
Evet.
Getir. Tamam döktüm. Hadi yıka şimdi köpükle anneciğim. Hadi köpükle biraz.
Tip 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 tip.
Aa, Niloya çok mutlu oluyor şu an.
Anne bir şey mi?
Birazcık daha vereyim mi? Ama kaldırma bak. Buralar kirleniyor. Bunun içinde yıkayacağız Niloya'yı. Şöyle şöyle yap. Su dökeyim mi birazcık daha?
Git.
Evet şöyle.
Bir şey mi?
Aa, Niloya'nın gözlerini çabuk sık ha. Evet anneciğim yıka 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 yıka.
Anneme, anneme.
Tamam getir elini buraya. Buraya getir. Eline de dökelim. Evet döktüm anneciğim. Hadi yıka Niloya'yı.
Bizi bizi yapmış. Şimdi ben açacağım.
Bence Niloya'ya biraz şarkı söyle, ağlıyor anneciğim.
Endişe, anne,
Öyle değil. Bıcı bıcı yaparım.
ne, ne, kan,
Mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yapar, mis gibi kokar, bal gibi olurum.
cam, ma,
Niloya ağlama. Bak bıcı bıcı yaptın. <laughs> Bu da benim şarkımdı. Dökeyim mi biraz daha?
gerçekten.
Evet.
Onun birindeki,
Şöyle. Bu suyun hepsini dökelim ya. Şöyle.
onun birindeki, ah,
Döktük. Bitti anneciğim su. Hadi yıka sen Niloya'yı.
ah, papa,
Dur şöyle yap. Yıka yıka yıka. Heh. Niloya şöyle tut anneciğim. Tut. Hadi havlumuzun içine koyalım artık üşümesin. Çıkar hadi. Koy havluya koy ha. Sar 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 anneciğim sar. Al Niloya'yı. Sar böyle.
anneciğim, bizi, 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 bizi,
Tamam dur bu suyu dökelim artık. Niloya banyoda yaptı. Aa tekrar mı yaptıracaksın? Yaptır o zaman sen.
anne ben canı.
Tamam anneciğim. Niloya banyosunu da yaptı. Mis gibi oldu ya. İnşallah hasta olmaz arkadaşlar.